Şimdi beraber üniversiteye doğru TYT'nin biyoloji sorularını, B kitapçığının biyoloji sorularını çözeceğim. Ve bu ikinci denemeymiş. Ona da dikkat edelim. Gelelim ilk sorumuza. 15. soru biliyorsunuz TYT'nin ilk sorusu. Bana demiş ki biyoloji öğretmeni 2N eşittir 6 kromozomlu bir hücrenin mitoz ve mayoz bölünmelerine ait çeşitli görselleri öğrenciyle paylaşarak öğrencilerin yorum yapmalarını istiyor. Biyoloji öğretmeni Kerem'den de aşağıdaki görselle ilgili yorum yapmasını istemiş. Görsele bakıyorum. Bir kere kromozomlar orta düzlemde dizildiyse bu bir metafaz evresidir arkadaşlar. Metafaz evresinde kromozomlar orta düzlemde dizilir. Ve şu anda 3 tane kromozom gördüğüm için N eşittir 3 kromozomlu bir metafaz evresidir diye söyleyebilirim ben bunu. 2N eşittir 6 kromozomlu bir hücredeki metafaz evresinde orta düzlemde 6 tane kromozomun olmasını beklerim. Ya da bu mayoz bölünme ise, yani 2N eşittir 6'nın mayozun durumuysa bu sefer de karşılıklı olarak 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane kromozom olmasını beklerim. Yani metafaz evresi orta düzlemde dizilmedir. Mayozda karşılıklı olarak dizilir bu kromozomlar. Mitozda ise tek sıra halinde orta düzleme dizilecektir. O yüzden Kerem'in yapmış olduğu, yani bu şekilde yapmış olduğu yorumlardan hangilerinin doğruluğunu öğretmen tarafından onaylanması beklenir demiş. Yani hangileri doğrudur diye söylemiş bana. Bakıyorum, mayoz bölünmenin metafaz 2 evresidir. Şimdi mayoz bölünme dedim ama dedim ki birinci evrede karşılıklı olarak dizilir. İkinci evreye geldiğimizde bu tek sıra halindedir. Çünkü onlar homolog kromozomlar kutuplara çekilmiştir. Daha sonra bunlar mayoz 2'ye devam etmiştir. O yüzden bu durum metafazın 2 aşaması olduğunu gösterecektir bana. Doğrudur diye söylerim. Homolog kromozomlar bir arada bulunmaktadır. Dediğim gibi arkadaşlar, homolog kromozomların bir arada bulunmasını istiyorsam ben burada karşılıklı olarak kromozomları sıralamam gerekirdi. O yüzden bu yanlıştır. İ iplikleri kinetokorlara bağlanmış durumdadır. Gördüğünüz gibi şu kinetokor, yani sentromerlerin olduğu bölge bağlanmış durumda. Bu evreden sonra kardeş kromatitler ayrılır. Metafazdan sonra anafaz gelir ve bu bir metafaz 2 evresi ise anafaz 2 evresinde kardeş kromatitler İ ipliklerinin kısalmasıyla zıt kutuplara çekilecektir. Doğru. O yüzden 1, 3 ve 4 doğru olacak cevabım E seçeneği. Gelelim 16. soruya.
16. soruda sucul bir ekosistemde bazı elementlerin miktarına bağlı fitoplankton yoğunluğu. Fitoplankton dediğimiz şey sucul mikroorganizmalardaki sucul ortamlardaki mikroorganizmalar, üretici mikroorganizmalar olarak bilinir arkadaşlar. Fitoplankton yoğunluğunun değişiminin araştırıldığı bir çalışmada elde edilen sonuçlar kullanılarak aşağıdaki grafik elde ediliyor. Ve ben grafiğe baktığımda şunları görüyorum. Ortamda amonyumu zenginleştirme durumuna bağlı olarak birey sayısı, yani yoğunluk da artmış, değil mi? Şunu mesela şurada olduğunu düşünelim. Sonuçta amonyum zenginleştirilmiş ortamda ortam fazlalaştıkça ya da amonyum fazlalaştıkça ortamda yoğunluk da artmıştır diyebilirim. Fosfat zenginleştirilmiş ortam, fosfat her zaman sabit. Yani ortamda fosfatın olması gerektiğini biliyorum. Ve normal bir ortam var. Bunda da yine canlılar sabit, yani amonyum aslında fitoplanktonların artışını sağlamış gibi düşünebiliriz. Yorumlarından hangileri yapılsın diyor. Ortama amonyum eklenmesi fitoplankton sayısında artışa neden olur. Kesinlikle doğrudur. Zaten grafiği okuduğumuzda da bu sonuca ulaşabiliyoruz. Fitoplanktonlar sadece amonyumu bulundurdukları ortamdan alır demiş. Şöyle bir şey arkadaşlar, sadece amonyumu bulundukları ortamdan alsalar şu işte fosfat da var bu ortamda. Yani sadece amonyumu değil, aslında üretici canlılar biliyorsunuz tüm mineralleri ortamdan hazır olarak alırlar. O yüzden bu öncüle doğrudur diyemem. Fitoplanktonlar fosfat bulunmayan ortamlarda da gelişim gösterebilir. Fosfat bulunmayan ortamlarda gelişim gösterseydi burada fosfat varlıklarını bana ifade etmezdi. Yani zaten ben bu grafiğe göre böyle bir yorumu da burada yapamam. Canlının nasıl bir canlı olduğunun, hangi minerale daha çok ihtiyacı olduğunu bilmiyorum sonuçta şu anda. O yüzden böyle de bir yorum yapamam. Yalnız birinci öncülü doğru olarak kabul ederek cevabımız A seçeneği diyoruz. Gelelim bir diğer soruya. Burada bana ne vermiş? Bir tane kılcal boru vermiş, bir tane cam kap vermiş, cam huni vermiş, bağırsak zarı demiş biliyorsunuz, yarı geçirgen. Saf su demiş ve bir de bağırsak zarının içerisine, pardon, cam huninin içerisine bir tane nişasta karışımı eklemiş. Demiş ki yukarıdaki deney düzeneğini hazırlayan bir öğrenci glikozun bağırsak zarından geçip geçmediğini anlayabilmek için. Bir kere ben glikozun bağırsak zarından geçip geçmediğini anlamak için biliyorsunuz ben nişastayı hidroliz ettiğimde ne açığa çıkartırım? N tane glikoz açığa çıkartırım, değil mi? Bir kere ben glikozu oluşturmam için bu içeride nişastayı sindiren bir enzimi bulundurmam lazım ki ona bağlı olarak yorum yapabileyim. Ve bana demiş ki geçip geçmediğini anlayabilmek için hangilerini yapmalıdır demiş. Hemen bakıyorum. Cam kaba glikoz ayracı eklemek. Şöyle ki arkadaşlar, tamam evet glikoz ayracı eklemem gerekiyor kaba ki glikoz varlığında bana uyarı verebilsin diye. Bu doğrudur.
İkinci öncüle baktığımda cam huniye nişastayı monomerlerine hidroliz eden enzimler eklemek. Az önce ifade ettiğim şey, nişastayı parçalamam gerekiyor ki glikozu oluşturayım. Daha sonra bu glikozlar monomer yapı oldukları için bağırsak zarından kaba geçebilsin ve kapta da ben glikoz ayracıyla bunun tayinini gerçekleştirebileyim. O yüzden ikinci öncülüm de doğru olacaktır. Cam kaba nişastayı monomerlerine hidroliz eden enzimler eklemek. Cam kaba ben bu enzimi eklersem benim hiçbir işime yaramaz. Çünkü enzim dediğim şey büyük bir moleküldür. Zardan içeriye girip de nişastayı hidrolize etmez. Yani bunun için bu olayın gerçekleşmesini sağlamaz bu durum. O yüzden bu yanlıştır. Yani enzimin ben zardan içeriye geçmesini beklemem. O yüzden cevabım 1 ve 2 Ceyhan seçeneği olmalı. Gelelim 18. sorumuza. 18. sorumuz da arkadaşlar bir takıma ait 5 farklı familyanın cinsleri ve bu cinslere ait türleri veren bir tablo. Ve ben bu şekilde baktığımda şöyle bir ifade kullanabilirim. İşte 1, 2, 3, 4, 5 tane familya vermiş. Bu familyaların alt grupları olan işte cins sayılarını vermiş ve tür sayılarını vermiş. Bana sadece cins ve tür sayıları hakkında yorum yapma imkanı sağlamış aslında. Buna göre demiş ki tablodaki bilgilere dayanarak yorumlarından hangilerinin doğruluğu kesin değildir? Yani şu kesinlikle doğrudur demeyeceksiniz. Hangilerinin doğruluğu kesin değildir diyor. Bakıyorum F5 familyasındaki genetik çeşitlilik diğerlerine göre daha fazladır. F5 familyasına bakıyorum. F5 familyasında 4 tane cins, 9 tane tür var. Şimdi genetik çeşitlilik çok daha fazla olmasını isteseydim ben çok daha fazla tür koyardım ya da cins olarak daha fazla cins koyardım. Onlara bağlı türlerin sayısını arttırırdım. Yani ben buna kesinlikle doğrudur diyemem arkadaşlar. Soru işaretidir benim için. Gelelim ikinci öncüle. F4 familyası diğerlerine göre daha çok sayıda birey bulundurur diyor. Şimdi F4 familyasına bakıyorum. 7 tane cins var. 18 tane tür olarak ifade etmiş bunu. Ama işte bu 7 cinsten kaç tanesinin türü bu? İşte bir tanesinin mi türü? Diğerlerinin türü nerede? Yani şu şekilde baktığımda zaten ben bu ikisini komple topladığımda da hani tür sayısı olarak her birinin farklı cinse ait olduğunu, her birinin farklı tür olduğunu düşündüğümde toplamda 25'i elde ediyorum. Ama şu F3'te de aynısını elde ediyorum. Yani diğerlerine göre daha az mıdır, daha çok mudur? Kesin bir yargıya bunda da varamıyorum. İkinci öncülde de varamıyorum. Gelelim üçüncü öncüle. F1 familyasındaki homolog organ sayısı. Homolog organ neydi? Kökeni aynı, görevi farklıydı. Aynı da olabiliyordu görevleri. Fakat biz genel olarak kökenleri aynı, görevleri farklıdır diye ifade ediyoruz homolog organı. Demiş ki F1 familyasında F3 familyasından azdır. Yani ben dediğim gibi bu türlerin, cinslerin ne olduğunu bilmiyorum. Sadece sayı olarak biliyorum. O yüzden köken benzerlikleri hakkında yine yorum yapamam. Dördüncü öncüle baktığımızda da F2 familyasının cins ve tür sayısı F5 familyasından fazladır demiş. F2 familyasının cins ve tür sayısı kaç ediyor? 13. F5 familyasında da 13 ediyor. Fazla mıdır? Değildir. O yüzden de buna da zaten yanlıştır derim. O yüzden doğruluğu kesin olmayanlar hepsi. Ben hepsi, yani hiçbir yorum için kesinlikle doğrudur ifadesini kullanamıyorum. O yüzden de cevabım 1, 2, 3 ve 4 olmalıdır. Zaten 1 ve 4 için yanlıştır diyorum. Bu ikisi için de buna bakarak bir yorum yapamıyorum. Aşağıdaki madde değişimlerinden hangisi bir hayvan hücresinde gerçekleşmez? Bakın, hayvan hücresi diyorsa biz hayvan hücresinde bazı moleküllerin varlığının olmayacağını biliyoruz. Nedir bu moleküller? En basiti nişasta arkadaşlar. Nişasta bitkilerde depo edilen bir polisakkarittir ve hayvan hücreleri içerisinde bunun yıkımı veya sentezi durumu gerçekleşmez. O yüzden bu diğerlerine baktığımızda hayvansal ve bitkisel olanlara ayıracağım. Kolesterol biliyorsunuz hayvan hücrelerine özgü bir polisakkarit, pardon <laughs> polisakkarit değil, steroid ve hücre zarı yapısında hayvan hücrelerinin zarında bulunmasıyla hayvan hücrelerini diğer hücrelerden ayırabiliyor. Glikoz, şöyle söylüyoruz, hayvan hücrelerinde glikoz zamanla azalır çünkü ben glikozu kullanarak ne yaparım? ATP sentezlerim. Doğrudur. Glikoprotein bir Golgi aktivitesidir. Glikoz ve proteinin birleştirerek ben glikoprotein elde eder ve bunu hücre zarımın yapısına katabilirim hayvan hücrelerinde de. Doğru. Nişastanın hücre zarında yıkımı söz konusu değildir dedim. O yüzden bu olmayacak. Glikojen zaten karaciğer hücrelerinde biliyorsunuz yıkımı söz konusu. O yüzden cevabımız D seçeneği olacak. Nişastanın bitkisel bir depo polisakkariti olduğunu biliyorum. Tamam mıdır? O yüzden cevabımız D seçeneği olacak. Gelelim bir soy ağacı sorusuna, bir kalıtım sorusuna. Bana demiş ki soy ağacında bireylerin kısmi renk körlüğü fenotipleri ile bazı bireylerin kan grubu fenotipleri gösterilmiş. Şimdi şu birey kısmi renk körüymüş. Yani bu birey renk körü. Bu bir dişi midir? Zaten ne demiş? Kısmi renk körü dişi. O yüzden X üzeri küçük r, X üzeri küçük r diye ifade ederim bunu. Çünkü renk körlüğü geni çekinik olarak kalıtılan bir hastalıktır. O yüzden de bu şekilde ifade edebiliriz.
Kan grubuna geldiğimde B ve negatif. Zaten negatifin küçük r küçük r şeklinde ifade edildiğini biliyorum. Şimdi bu ikisinin evliliğinden 0 kan gruplu bir birey oluştuysa bu 0 0 olacaktır ve negatif küçük r küçük r olacaktır, değil mi? Öyle olduğunda bunun yanında kesinlikle B'nin yanında 0 olduğunu söylemem gerekir. Diğer 0 da buradan A bireyinden, babasından almıştır. Ve A'nın ben normal erkek olduğunu görüyorsam X üzeri büyük R, Y şeklinde de genotip formülünü gösterebilirim. Gelelim B'ye. B de normal bir dişi fakat babasından sağlıklı geni, annesinden hastalık genini aldığı için B kromozomunun X üzeri büyük R, X üzeri küçük R, B canlısının bu şekilde taşıyıcı olduğunu söyleyebilirim. Gelelim babaya. Baba burada X üzeri büyük R, Y'dir. Çünkü affedersiniz, yanlış yazdım. Baba renk körüdür. Taralı olarak gösterildiği için X üzeri küçük R, Y şeklinde olacaktır. Bu şekilde baktığımda babanın şu anda kan grubuyla alakalı bir şey söyleyemiyorum. Ama çocuklarına baktığımda çocuklarında A kan gruplu bir birey varsa zaten buradan 0 alacaktır. Bu A0 olacaktır. A'yı da babadan almıştır diye söylerim. Bu bir negatiflik durumdur. Baba büyük R küçük R de olabilir. Küçük R küçük R de olabilir. Onun hakkında herhangi bir yorum yapamam. Ama A kan grubunu kızına baba vermiştir diye söyleyebiliriz. Buradan 0 alacağını bildiğimiz için. C'ye geldiğimizde C sağlıklı bir erkektir. X üzeri büyük R, Y. Zaten anneden sağlıklı geni almış. Burada bir kız çocuğunun hasta olduğunu görüyorum. Babadan hastalık genini, anneden hastalık genini aldıysa şuradaki bireyin X üzeri küçük R, X üzeri küçük R olduğunu söyleyebilirim. D canlısına geldiğim, D kişisine diyelim. D kişisine geldiğimizde burada bir erkek çocuk söz konusu ve erkek çocuğun hasta olduğunu görüyorum. Ben X üzeri küçük R, Y şeklinde ifade ediyorum. Ve ben buradaki küçük R'nin anneden geldiğini biliyorum. Babanın zaten sağlıklı olduğunu görüyorum. Şu şekilde ifade ettiğimde sağlıklı olduğunu görüyorum. Bunun genotip formülünü yine yazdım. E'ye geldiğimde sıfır kan grubu sadece çekinik olduğu için bu şekilde kendini gösterir. Negatiflikte yine aynı şekilde küçük r küçük r olarak ifade edilecektir. Burası da A0 küçük r küçük r olacaktır. Babadan da şunun hakkında kan grubu durumunu bilmediğimiz için pozitif ya da negatiftir diyebiliriz. Ama kesinlikle küçük r babada söz konusudur derim. Sıfır kan grubu olduğuna göre babada da bir sıfırlık durum vardır. Ama A0 mı B0 mı ne olduğunu da net olarak söyleyemem. Bunlara göre, yani elimdeki bilgilere göre ben şıkları yorumlayacağım arkadaşlar.
X ailesindeki anneden B bireyine X üzeri küçük r 0 ve R alelleri aktarılmıştır. Şimdi X ailesi bu. Anne bu. Anneden B bireyine diyor. B bireyine X üzeri küçük r. Çünkü hastalık olmayan gen babadan gelmiş. Anneden de hastalık geni gelmiş. X üzeri küçük r aktarıldı mı? Doğru. Şimdi burada annenin 0, B0 olduğunu biliyorum ve B'nin 0, 0 olduğunu biliyorum. Anne buraya 0 genini aktarmış mı? Aktarmış. Negatiflik durumuna baktığımda küçük r'yi de aktarmak zorunda mı? Aktarmak zorunda. O yüzden bu doğrudur. İkinci B şıkkını inceleyelim. Z ailesinde anne ve kan grubu bakımından, Z ailesinde anne kan grubu bakımından A0 RR. Bakıyorum hemen Z ailesine. Anne kan grubu bakımından A0 küçük r küçük r'dir dedim. O yüzden bu zaten kafadan benim için gidiyor arkadaşlar Z ailesine baktığımızda. Z ailesi bu çünkü. Yani devamına da baktığımızda renk körlüğü bakımından bu genotipe sahiptir. Bakıyorum. Anne zaten, pardon, Z ailesinde anne zaten bu genotipe sahip. Yani bundan yana sıkıntı yok ama şu kısım sıkıntı. O yüzden B seçeneğim yanlıştır diyorum. Cevabım B seçeneği fakat diğer öncülleri de göz atmak istiyorum. Gelelim buraya. Y ailesinden babanın genotipinde kısmi renk körlüğü geni ve A geni bulunur. Y ailesinde babanın genotipinde kısmi renk körlüğü geni şu mudur? Ve A kan gruplarından da A geni bu mudur? Budur. Doğrudur. C ve D bireyleri kısmi renk körlüğü bakımından aynı genotipe sahiptir. C'ye bakıyorum X üzeri büyük R, Y. D'ye bakıyorum X üzeri büyük R, Y. Aynı genotipe sahip mi? Sahip. B ve E bireylerinin kısmi renk körlüğü ve kan grubu genotipleri kesinlikle aynıdır. B ve E'ye bakıyorum. B, şuraya yazayım arkadaşlar, orası çok karıştı. B, X üzeri büyük R, X üzeri küçük r. Kan grubu da 0, 0, R, R'dir. Değil mi? E'ye bakıyorum. Şurada. Bir kere zaten ben E'nin 0, 0 küçük r küçük r olduğunu biliyorum. Kız çocuğunun sağlam olduğunu görüyorum ve babadan sağlam geni alacağını, anneden ise hastalık durumunu alacağını bildiğim için burada x üzeri büyük R, x üzeri küçük r diye ifade edeceğimden dolayı bunun genotipinin de böyle olduğunu söylerim. Karşılaştırdığımda bu da doğrudur diye ifade ediyoruz. Yani B seçeneği için doğrudur diyemem, söyleyemem böyle bir şey. Test bitti arkadaşlar. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.